Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skywars'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz Skywars'ın ikinci bölümüne. Benim skinim böyle böyle şekilim ben. Bak şapkam var benim. Kırmızı başlıklı erkek. Kırmızı başlıklı erkeğim ben. Bana kırmızı başlıklı erkek değil. Skywars'ın ikinci bölümü. Şimdi biraz chest açalım hemen. Biraz hızlı. Karşıdakine de gidelim. Niye açılmıyor derken açtık. Hacı üç tane demir pantolon ne yapacağım ben? Tüy düşüşü mü, patlama koruması mı? Tabii ki de patlama koruması. Ee, şunu şöyle koy, at, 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 at. Oba, oba, pratik olmamız lazım. Ben şimdi hemen şu çocuğun yanına gideceğim. Şu yandaki çocuğun. Selam kardeş. Kim olabilir miyiz? Anneciğim. Hacı yeter ama ya. Hacı yeter, aynı şey ikinci kez oluyor. Yürüyün gidin. Aynı şey ikinci kez oluyor. Tamam. Bu sefer aklım başıma alırım ve